Bu videoda e, kurs boyunca kullanacağımız e, araçları göstereceğim. E, bu videoyu yapma sebebim kursu takip ederken neler yaptığımı ve hangi programı, hangi aracı kullandığımı daha kolay anlamanız. E, ilk olarak e, tabii ki terminali kullanacağız. E, burada e, gereken kodları yazacağız. Şöyle yeni gereken e, mesela Linux'ta e, herhangi bir indirme yapacaksak buradan yazabiliriz. Birazdan göreceksiniz. Şöyle yeni sekmeler açıp sekmeler arası geçiş yapabiliriz. E, ikinci olarak e, Visual Code Studio kullanacağız. E, Visual Code Studio'nun e, pek çok avantajı var. E, kullanımı ücretsiz. Kod yazmak için burayı kullanacağız. Kullanımı ücretsiz, oldukça Python için oldukça kullanışlı. E, extensionları ekleyebiliriz buradan. Bu kurs için önereceğim e, Python, Microsoft'tan Python extension'ı ve CMake extension olacak. Python'ı yazacağımız kodlarda oto, e, otomatik düzeltmeler ve e, otomatik doldurmalar için kullanacağız. CMake'de de CMake dosyaları olacak. Onları e, açacağız bazen. Onları düzenlemek için e, CMake uzantısı gerekli. Ee, onun dışında e, araç olarak şuraya, evet, ilk kullanımımızı yapalım. Şuraya e, bir araç indireceğiz. E, sudo apt install python üç pip uzantısı olacak bu. E, bende zaten yüklü. E, sizde de yüklenip yüklenmediğinden emin olmak için ikinci kez deneyip bu ekrana alabilirsiniz. E, ileriki aşamalarda bunu kullanacağız. E, bu tool'u yükleme sebebimiz e, ileride düzenlememiz gereken bazı Python dosyaları e, olacak. E, onları oto formatlama işlemi için Ctrl Shift I ile yapacağımız oto formatlama işlemi için bizden bu uzantıyı isteyecek. E, o yüzden e, yani ileride yüklememiz gerekeceği için şimdiden yüklemek daha iyi olacaktır. Son olarak Gedit var. Gedit e, muhtemelen yüklüdür. Yüklü değilse e, şu şekilde yükleyebilirsiniz.
Ben de zaten yüklü. Gedit'in e, ne olduğunu anlayabilmek için e, Windows'taki basit metin belgesi düzenleyici olarak düşünebilirsiniz. E, bununla e, epey kodu ya da dosyayı e, düzenleyeceğiz Gedit ile. Evet, e, bu araçlar benim bu kursta kullanacaklarım olacak. Siz eğer Ubuntu'ya zaten hakimseniz e, kendi araçlarınızı da kullanabilirsiniz. Umarım bu araçlar ile daha kolay bir öğrenme aşaması geçirirsiniz.